Bu bayrak inmez. Bu ezan susmaz. Bu ülke bölünmez. Bu millet diz çökmez. Bu devlet inşallah ilerlebet faydar kalır. Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sevemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta bu alım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardında zarlık yapamam. Hele hak namına haksızda ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altınlade Yumuşak başlıysan kim dedi uysal koyunun? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim Adam aldırma da geç git diyemem Aldırırım Çiğnerim Çiğnerim